Herkese selamlar dostlar, ben Artun Hoca. Bu videomuzda oyuna yeni güncelleme ile gelen narration yani anonslar özelliğinin ne olduğundan bahsedeceğiz ve hangi şartlarda çalıştığını öğrenip narration'daki yani anonslardaki sesleri değiştirmekten bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle narration'ın ne olduğuna bir bakalım. F10'a bastık. Options dedik. Burada narration yani anonslar özelliği çıktı. System narration ve kill narration olarak iki farklı seçeneğimiz var burada. System narration posta kutunuza mail geldiğinde yani L'den mail geldiğinde, sistem anonslarında mesela üstünüzde çok fazla ağırlık var ve Inostes'ten, trade'den veya herhangi bir yerden item almaya çalışıyorsunuz. Trade'de para vermeye çalıştınız ama fazla para verdiniz. Üstünüzde yeteri kadar para yok. Envanterin dolu ama Magic Bag'den item çekmeye çalışıyorsun. Veya parti daveti geldi, parti davetini kabul etmedin ya da bir partiden çıktın. Bir etkinliğe girerken etkinlik şartlarını yerine getirmiyorsan gibi durumlarda narration'da yani sistem narration, sistem anonsunu duyacaksınız. Şöyle bir anons duyacaksınız. Hemen dinletelim.
You do not have enough Noah. You do not have enough Noah. You do not have enough Noah.
Yeterli seviyede bir şeyimizin olmadığını söylüyor. Ben onun ne olduğunu tamam, Nova mı diyor, Mana mı diyor. Mana demiyor muhtemelen de Nova diyor. Sesleri buradan değiştirebiliyoruz. Kadın ve erkek halinde sistem anonslarını değiştirebiliyoruz. Kill anonslarını da şöyle bir deneyelim. Sonra detaylarına gireceğiz.
First kill.
Gibi. Buradaki narration butonuna tıkladığımız zaman önümüze çok ciddi böyle bir sürü bir seçenek geliyor. Hemen şöyle bir sırayla bir bakalım.
First kill. Multi-kill. Double kill. Diamond kill. Emerald kill. Dominating. Ruby kill. Olivine kill. Sapphire kill. Legend kill. Hero of Elmerod. Hero of Chorus.
Yani bu şey gibi olmuş. Eskiden oynanan fan serverlar, fan 1.6 serverlar vardı. Onlar gibi olmuş. Hani güzel olmuş gibi aslında böyle bir ama bir yerden sonra çok böyle duymaya başladığımız zaman sıkar gibi geliyor ama güzel olmuş. Tatlı bir değişiklik olmuş bence. Bir de asistler var Priestler için.
Nice assist. Good assist. Great assist. Perfect assist.
Bunları şu şekilde değiştirebiliyoruz. Mesela V1 yani W1, W2, W3 gözüküyor. Bunlar kadın seslerinin 3 farklı varyasyonlarından bahsediyor. Hani şöyle bir deneyelim hemen.
First kill. First kill. First kill.
Bir de şöyle geri döndüğümüz zaman mesela farklı 4 tane de erkek sesi var.
First kill. First kill. First kill. First kill.
Ha böyle gittikçe böyle olay heyecanlı bir hale geliyor. Muhtemelen seslendiren kişiler aynı. Sadece 4 farklı ses tonunda daha heyecanlı söyleyen bir ses tonuyla artış olmuş gibi görünüyor. Bunu da böyle bir default yapayım ben. Şöyle kalsınlar. Bu şekilde bunları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Videonun devamını da birazdan CZ'deyken aldığımız kill'lerle bu ses nasıl çalışıyor onlarla alakalı küçük kesitlerde koyarım.
Z tek yap, Z tek yap, Z tek yap.
Multi-kill.
Legend kill.
Vur vur, devam et, devam et. Devam.
Diamond kill. Emerald kill.
Kapat lan.
Dostlar, kesitleri izlediniz. Sizce bu özellik nasıl olmuş? Gerekli miydi? Yoksa hiç gerek yoktu ya buna diyen arkadaşlar var mı? Düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. 1000 abone hedefimiz var. Abone olmayı unutmazsanız ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.